Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar uzun bir süreden sonra arkadaşlar geldik. üç ay oldu video çekmeyeli. Arkadaşlar onun için sizden özür dilerim arkadaşlar. Telefon kırıldı ve sıkıntılar çektim arkadaşlar. Biraz sıkıntılar çektik abi, çektik. Evet, gördüğünüz gibi geldim arkadaşlar artık. Ve bu video bin izlemeye özel arkadaşlar. Gelin sizlerle bir maç atalım. Arkadaşlar bir dakika, video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Brawl Pass yeni geldi bakın. Colette falan var. Colette falan var abi. Evet. Yani arkadaşlar isterseniz arkadaşlar eğer bu videoya arkadaşlar on beş like gelirse sizler arkadaşlar standoff videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada şimdi kulüp kuracağım. Gelin gelin katılın. Evet. Adı Kangal Gal Mila T R arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. T R. Logomuzda arkadaşlar bunu koyacağım. Açıklama. Kanala abone olun. Abone olun. Guys. Arkadaşlar e, kupa iki yüz kupa gerek. Evet, değiştir. E, Türkiye koyacağım şimdi. Azerbaycan koyalım. Nasıl? Evet, kulübümüzü kurduk. Gelin. Logomuzu da buradan. Profilimizi de bir koyacağım. Bir koyacağım. Evet, buradan arkadaşlar bir de ki e, montajlar şey veriyorum. E, müzik veriyorum. Evet, tek hesaplaşma girelim. Sizlerle sohbet edelim. Arkadaşlar üç ay sürecinde yani e, niye video gelmedi? Çünkü arkadaşlar telefon kırıldı ve yaptırası üç ay çekti arkadaşlar. Sizlerden onun için çok çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, sizlere de ben çok teşekkürler ederim arkadaşlar. Çünkü kanalımız artık bin izlemeye ulaştı. Sizler e, sizlerden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video söylediğim gibi on beş like gelirse standoff videosu gelecek. Evet. Böyle buradan.
Evet, öldürdük. Evet arkadaşlar. Oku. Kaybettireceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar isterseniz bu yakınlarda arkadaşlar benim bir tane bildiğiniz gibi arkadaşlar e, Mila adlı köpeğim vardı. Evet. Arkadaşlar gelmişti. Arkadaşlar maalesef arkadaşlar bizim aramızdan ayrıldı. Sahibi gelip aldı. Biliyorum siz de üzüldünüz arkadaşlar. Yani Mila çok güzel bir köpekti arkadaşlar. Kangaldı. Onu ben gözüm gibi bakıyordum. Ama şimdi sekiz aylık bir e, benim alabaş çoban köpeğim var. Bu yakınlara da bir e, yani kurtbasar çoban köpeği gelecek. Oha on üç yük lan. Koltuğa bak, bu aşı gibi on üç yük yapmış gelmiş. Ama o beni yer miyiz lan seni mermiler lan. Evet. Bir, bir numara. Arkadaşlar bebeğimiz on beş on beş rütbe. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videomuzu burada e, sonlandırıyoruz. Yani sizlere çok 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 teşekkürler ederim. Bu, bugün arkadaşlar iki tane video çekeceğim sizler için ve sizi öpüyorum ve sağ olun arkadaşlar.